Üçüncü kez aday olması mümkün gözükmüyor. Onunla ilgili tabii olabilir diyen taraf da efendim biz iki bin on yedide bir referandum yaptık, anayasa değişikliği yaptık. İşte bu yeni sisteme geçtik. Dolayısıyla yeni sisteme geçtiğimiz için ondan sonraki sayılır. iki bin on sekizdeki Cumhurbaşkanı seçilmesi sayılır. E, dolayısıyla bir kere seçilmiştir diyorlar. Genelde buraya dayandırıyorlar ama tabii o iki bin on yedide e, anayasada bu iki veya üçüncü kez seçilmeyle ilgili olan madde değişmedi. Yani yüz birinci maddenin ikinci fıkrası olarak geçiyor.
iki bin yedide değişmişti o fıkra.
Tabii bir daha iki kaldı.
iki bin onda aynı kaldı, iki bin on yedide de aynı kaldı.
iki bin on yedide de aynı kaldı. Tabii orada da diyor ki en fazla evet iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir diyor.
Evet, bak. Güzel incelemişsiniz, evet.
E şimdi buna baktığınız zaman tabii iki bin on dört ve iki bin on sekiz. Yani orada bir değişiklik yapılmış olsaydı iki bin on yedide tamam. E, dolayısıyla iki kere seçilmiş, artık üçüncüsüne e, girmesi hukuken mümkün gözükmüyor. Genelde de zaten tarafsız e, hukukçuların e, kanaati o yönde. Yani aday olabilir diyenler e, öyle veya böyle biraz iktidara yakın isimler.
Siyasi olarak söylüyorlar, hukuki olarak söyleyenler de olamaz diyorlar, değil mi?
Siyasi olarak da düşünüyorlar. Olamaz diyorlar. E, tabii burada bir erken seçim kararı meclis tarafından alınması. Ancak onda da tabii beşte üç çoğunluk gerektiği için tabii C H P'nin veya H D P'nin, İYİ Parti'nin destek olması lazım. Çünkü Cumhur İttifakı üç yüz otuz üç milletvekili var.
Doğru.
beşte üç dediğiniz üç yüz altmış oluyor. üç yüz altmışa gitmek için böyle bir destek lazım.
Doğru. H D P, İYİ Parti veya C H P'den birinin destek vermesi yetiyor.
C H P'den evet bir otuz milletvekili olsa evet üçünden birinin destek vermesi yeterli.
Evet.
Cumhurbaşkanı kendisi seçim kararı alabilir. Öyle bir yetkisi var ama onda da gene aday olamıyor.
Doğru.
Yani sadece o maddede işte meclis tarafından karar alınması halinde üçüncü kez tabii aday olabilir diye söylüyor.
yüz on altıncı madde. Evet.
Ee, öyle olunca e, tabii anayasa değişikliği yapılabilir. Yani Kemal Kılıçdaroğlu Bey'in tamam aday olsun çıksın karşımıza diyorsa iyi anayasayı değiştirelim o zaman denebilir. O da üç yüz altmışla e, olabilecek bir şey.
O da referanduma gider. üç yüz altmış ile kabul edilirse referanduma gidecek ama dört yüz oy gerekiyor.
E, referanduma gider tabii.
Bu sefer üçte iki gerekiyor.
dört yüz oy da yani mesela muhalefet e, İYİ Parti de bunu söyleyebilir, C H P de söyler.
Evet.
Peki istiyorsa olsun, çıksın karşımıza, biz nasıl olsa kazanırız denilmesi halinde anayasa değişikliği de yapılabilir. Ama meclisin erken seçim kararı alması da, anayasa değişikliği de bunların hiçbiri tabii Cumhur İttifakı'nın kendi başına yapabilmesi mümkün değil.
Mümkün değil, doğru.
O nedenle biraz durum karışık. Tabii Yüksek Seçim Kurulu'nun da bir miktar talimatla iş yapabilme şüphesi maalesef var üzerimizde.
İki sabıkası var değil mi? Mühürsüz oylar ve e, İstanbul seçiminde iki kere
Sabıkaları var. Tabii belediye seçiminde işte aynı zarfın içinde ya evet yani aynı zarfın içinde üç tanesi geçerli, bir tanesi geçersiz.
yandaş seçim kurulu damgası yemesi var. Evet.
İlçe belediye başkanlığı seçimleri iptal olmuyor, belediye meclisi iptal olmuyor, sadece büyükşehir iptal oluyor.
İl özel idare iptal olmuyor. Evet.
Olmuyor. Ee, tabii ama bu da daha değişik bir ortama e, zemin hazırlar. Yani tepki olur. E, bir miktar e, Tepki oylarının artmasına yol açabilir AK Parti'ye karşı. Yani çünkü burada hile yapıyorsunuz gibi bir durum. Anayasa çok açık. E, Yüksek Seçim Kurulu kabul ediyor anayasaya rağmen. E, bunu talimatla yaptırıyorsunuz. Dolayısıyla e, ters tepme ihtimali de olabilir.